Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu canlı yayınımda Merko hakkında gelen sorular hakkında e, biraz sohbet edeceğiz. E, Merko ile sorularınız varsa da, Merko hissesiyle sorularınız varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Elimizden geldiği müddetçe Merko hakkındaki analiz, daha önceki e, takiplerimizden gelen e, deneyimlerimizi söyleyebiliriz. Önce kısaca Merko'nun bir e, durumundan bahsedeyim. Merko e, geçen sene e, bu Temmuz, Ağustos aylarında bir doksanlarda falanken bir Eylül'de yüzde bin bedelli sermaye artırımına, sermaye artırımı ve azaltımı eş zamanlı azaltımı, sermaye artırımı artı sermaye azaltımı eş zamanlı olarak gideceğini duyurdu ve e, ikilerden başladı yükselmeye ve yirmi sekizlere kadar yükseldi. Daha sonra e, bir düşüşe geçti. on beşlere düştü, biraz dinlendi ve onlara düştü. on bir civarı falanken de yüzde bin bedelliye gitti, bölündü. Ve bölündükten sonra da seksen milyon notunu çoğalt, çoğalttı. Daha sonra bölündükten sonra dokuzlara sekizlere düştü. Bu zaman içerisinde, bu zamana kadarki dönemde beş altı yedi arası seyretti. Ben o dönemlerde hissenin e, Merko'yu takip edenler bilir. İki ay önce de Frigo Gıda'nın yüzde yirmi beşini satın aldı Merko. Merko domates salça üzerindeki bir şirketimiz, firmamız salça üretiminde ve gıda sektöründe ve şu an beşlerde geçen ay itibariyle de tahsisli sermaye artırımını gerçekleştirdi. Tahsisli sermaye artırımı da gerçekleştikten sonra beş T L'lerde bazen bir ara bir tavan çıktığı oluyor. beş altmışlara çıkıyoruz ama fakat benim daha önceki videolarda söylediğim gibi beş sularında seyrediyor. Ve ben o zamanlarda söylemiştim. Yani Merko'yu çok merak edenler, bu söylediğim e, süreci takip etmek isteyenler önceki videolarımı, Merko'yla olan önceki videolarımı an be an o zaman çekilmiş videolarımı, gerek Rüçhan Pazarı'nda çekil, Rüçhan Pazar zamanında çekilmiş videomu, gerek daha sonraki seyirlerdeki bütün e, Merko'nun önemli evrelerinin videoları vardır. Geçmişteki videolarıma inip izleyebilirler. Merko için söylediklerimin hala arkasındayım. E, ne söylediğimi, ne öngörülerde bulunduğumu tahmin etmek isteyenler veya bilmeyenler önceki videolarımı izleyip bugünü de bakabilirler. Hiçbir konuda Merko konusunda yanılmadım. Merko yirmi sekizlerden düştü. Fakat Ali Gürsu gibi bazı e, sosyal medyadaki borsacılar on beşlere falan e, çıkacağını söyledi. E, ve hala da on beşlere çıkacağını söyleyenler var. Ben kesinlikle Merko'nun daha çift haneleri göreceği kanaatinde değilim arkadaşlar. O dönem ben e, birçok Merko'dan zarar eden kişileri uyardım. Birçok kişi de benim sayemde Merko'da az zararla çıkıp kâra geçtiler. E, çok dua edenler oldu.
Hala da Merko'nun e, belirli bir kar getireceği konusunda, konusunda e, şüpheliyim ve şu an hani Merko'yu alım için e, tavsiye edeceğim hisselerden, takip edin diyebileceğim hisselerden birisi değil. Fakat bana soru soranların birçoğu terste kalanlar, zararda olanlar. E, onlara da tavsiyem e, maliyet düşürmeleri. E, beşlere beşlere düştüğü zaman dörtleri daha görmedi. E, bu yatay zaman içerisinde dörtleri de göreceği kanaatinde değilim. Fakat beşlerde maliyet düşürmenizi tavsiye ederim. Merko ile bütün sorular, o süreçteki bütün e, videolar e, geçmiş videolarımda var. Bana soracağınız bütün soruların cevapları geçmiş videolarımda var. Oralara bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomu e, Merko için açtım. Merko'dan çok sorular geliyor. O yüzden açtım arkadaşlar. Sorularınıza cevap veremeyeceğim. Kusura bakmayın. Merko için e, bu videoyu çekmek durumunda kaldım ve herkese sevgilerimi, saygılarımı sunarım. Merko için bulabileceğiniz geçmiş zamandan veya hedef fiyatları söylediğim videoları izlerseniz Merko ile bütün sorular kafanızda cevaplanmış olur. Herkese sevgilerimi, saygılarımı sunarım.